İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel maçla alakalı.
Evet, tabii ki 3. hafta. 3 haftadır birbirine yakın maçlar yaşıyoruz sonuç olarak da. Oyun olarak da topun hep bizde olduğu, rakiplerin topu bize verdiği ve bizim üretemediğimiz, özellikle 3. bölgede etkinliğimizin, kalitemizin dibe vurduğu, azaldığı ve gerçekten çok basit işleri bile zaman zaman yanımızdaki arkadaşımıza pasları bile veremedik. Bu tabii ki ilk iki haftanın moral bozukluğuyla bugün biraz daha ortaya çıktı. Psikolojik anlamda bugün iyi işler yapamadık. Yani belki bir gole ihtiyacımız vardı, öne geçmeye ihtiyacımız vardı ama ikinci yarının başında çok erken bir şekilde çok da bildiğimiz Mevlüt'ün ön direğe koşusu, belki 7-8 tane bununla ilgili video gösterdik. Çok da basit bildiğimiz bir golü yedik ve geriye düşünce de özellikle rakip bize çok fazla topu verdi bir kere ve kendi kalesine gelme şansı da verdi. Ama yani bireysel olarak hiçbir şey yapamadığımız bir maçtı. Sağ kenarından sonradan oyuna giren en genç oyuncularımızdan Mete'nin birebir oynayıp rakibi eksiltip attığı şutun dışında belki bireysel olarak hücumdaki oyuncularımız hiçbiri maçı etki edemedi. Bunları kendi oyuncularıma da söylediğim için özellikle söylüyorum. Onlara güvenim tabii ki devam ediyor. Ama ufak tefek özellikle son bir hafta değişimin de takım içerisinde bazı oyuncularımızla ilgili kararlar da almamız gerektiğini bugün biraz daha net gördük. Transferle ilgili hamlelerimiz olabilir. Onun dışında dediğim gibi oyuncularıma güveniyorum ama bir yandan da çok üzgünüm. Bu tablo ne bize ne kulübümüze yakışan bir tablo değil. En başta sorumlusu tabii ki benim, yani bu kadroyu elinde tutan, bu kadroya güvenen, bu kadroyu sahaya çıkartan teknik adam olarak sorumlusu benim başta. Ama oyuncularıma da söyledim, onların da hepsinin teker teker aynaya bakıp kendi adlarına ne yaptıklarını daha iyi görmeleri gerekiyor.
Önümüzdeki hafta oynayacağımız Göztepe maçıyla birlikte tekrar yükselişe geçmemiz gerekiyor. Bu aldığımız sonuçlar bize yakışan sonuçlar değil. Tabii ki bu seneye başlangıç çok zordu. Özellikle sezonu geç bitiren bir takımdık. Biraz geç başladık. Milli takım arası girdi. Hazırlık dönemi gerçekten bizim için çok zor geçti ama artık bu dönemde sahaya dönmemiz gerekirdi. Bunu tam anlamıyla yapamadık. Şu anda da yaşadığımız mağlubiyetler, bize yakışmayan mağlubiyetler. Demin de söylediğim gibi özellikle Göztepe maçıyla birlikte tekrar yükselişe geçmek istiyoruz. Bize yakışan ne oyun ne sonuç bu değil. Sorumlulukların daha fazla olduğu ve gerçekten şampiyon takıma yakışır bir oyun ortaya koymamız gerekiyor. Özellikle yeni transferlerimizin takım içine katamamamız, özellikle hem sakatlık hem hazır olmama durumları bizi çok olumsuz etkiledi tabii ki. Bununla ilgili de bu hafta daha iyi bir şekilde çalışıp hem yeni transferlerin adaptasyonu hem de takıma katılacak yeni oyuncuları seçme anlamında biraz daha mesai harcayacağız. Ben bu durumda olduğum için üçüncü kez bu konuşmayı yaptığım için tabii ki üzgünüm.
Hocam, TRT Spor'dan Yasin Dağlı'nın bir sorusu var. Skrtel neden kadroda yoktu? Sakat mı? Yeni transferlerden Chadli ne zaman hazır olacak? Boli, Goli ve Rafael neden kadroda yoklardı? İkinci soruda forvete ve savunmaya takviye yapacak mısınız? Gündeminizde olan isimler var mı?
Evet, Martin'in ufak bir sakatlığı oldu. O yüzden bu maç öncesi bugün kadroda Martin Skrtel yer alamadı. Yine aynı şekilde Bolingoli, Rafael ve Chadli'nin yine üçünün de sakatlıkları, ufak sakatlıkları vardı. Tam olarak fiziksel olarak hazır gelmediler. Takım antrenmanlarıyla birlikte. Zaten Rafael ve Bolingoli'yi iki maçta sonradan oyuna sokmuştuk. O yüzden üçünün de dört tane oyuncumuz sakattı. Bazen geldi mi üst üste gelir terslikler. Hem sakatlıklar hem kötü sonuçlar bu dönemde bizi buldu. Ama futbolun içerisinde tabii ki bu var. Yeni transferler yapacağız. Takıma katkı verecek hem savunma bölgesine hem de hücum hattına yeni oyuncular katacağız. Lig çok uzun bir maraton. Bu uzun maraton içerisinde tekrar diğer takımları yakalamaya çalışacağız. Pes etmedik. Ne kadar kötü sonuç alırsak alalım. Ligin başındayız. Pes etmedik. Lige yine geri dönüş yapacağız.
Sorusu olan var mı? İbrahim Bey.
Bugün Yani formda bir düşüklük var. Oyundan çıkarken de biraz herhalde üzgündü. Her çıkan oyuncu üzgün olur ama bir problem var mı? Yani Edin'le ilgili bir durum var mı? Sizin aranızdan mı? Duyarsak bu oyuncuyu.
Yani Edin bu kulübün sembolü, bizim en iyi oyuncularımızdan, en değerli oyuncularımızdan biri. Edin'in isteği de yine uzun seneler bu kulüpte devam etmek. Bizim isteğimiz de, başkanımızın, kulübümüzün isteği de bu şekilde. Edin burada çok mutlu, çok iyi şeyler yapmak istiyor. Ama ona da hak vermek lazım. Yani gerçekten uzun yıllardır hep aynı seviyede, aynı oyunları ortaya koydu. Bu takıma çok büyük katkılar sağladı. Onun da kötü oynayacağı maçlar tabii ki olacak. Bugün oyun içerisinde çok tam olarak istediklerini yerine getiremedi. Ben de oraya daha farklı, daha diri, takıma katkı sağlayabilecek bir oyuncu koydum. Her oyuncu tabii ki oyundan çıkacak. Yani hiç kimse oyundan çıkmaz diye bir konu yok. Kim iyi durumdaysa, kim takıma katkı sağlayacaksa bazen oyun içerisinde bu değişiklikler olacak. Ama dediğim gibi yani Edin Visca bizim takım kaptanlarımızdan biri, en değer verdiğimiz, en önemli oyuncularımızdan biri. Bu takıma gerçekten çok büyük hizmetler etti. Yine edecek. Yani Edin'e çok güveniyoruz, seviyoruz. Burada çok mutlu. O da en iyi şekilde yoluna devam edecek. Ama dediğim gibi bugün oyun içerisinde yeterli Edin Visca'dan beklediğimiz belki katkıyı sağlayamadı. Biraz da yoruldu. O yüzden oyuncu değişikliğine gittim.
Son soru Bozkan Bey.
Hocam, Şampiyonlar Ligi öncesinde oynanan oyun şu anda sizi tedirgin ediyor mu? Hani Göztepe maçı seriye başlamak istiyoruz diyorsunuz ama eğer ki başlamazsa nasıl bir Şampiyonlar Ligi?
Evet. Evet, yani şu an oyuncularıma da bunu söyledim soyunma odasında. Bugün karşımızda Şampiyonlar Ligi ayarında bir takım olsaydı herhalde çok büyük bir rezalet yaşamıştık. O yüzden hem oyun olarak hem psikolojik olarak daha toparlanmamız gerekiyor. Bu tür maçlara konsantrasyonumuzun daha yüksek olması gerekiyor. Yani geçen seneki en büyük şansımız ligde hata yapmayan bir takımdık. Özellikle kazanacağımız maçları, yani üst sıradaki takımlarla tabii kazandık, kaybettik, berabere kaldık ama diğer özellikle alt sıradaki takımlarla geçen sene hep kazanarak gitmiştik. Orada hata yapmamıştık. Belki şampiyonluğu kazanmamızın nedenlerinden, en büyük nedenlerinden biri de buydu. Bu sene tam tersi başladık. Tabii ki bize gelen her takım savunma yapıyor. Geçen sene de bu şekildeydi. Geçen sene bu savunmaları Aşıyorduk, açıyorduk bir şekilde ama şu 3 maçlık periyotta bize karşı savunma yapan takımlar bu anlamda başarılı oldu. Ama dediğim gibi hem Şampiyonlar Ligi'nin havası çok daha farklı olacak, hem ligin havası bundan sonra bizim için çok daha farklı olacak. Tekrar hem ülkemizi hem de takımımızı daha iyi bir şekilde temsil etmek için ayağa kalkacağız.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Tamam.
İyi akşamlar.